Çocuk hastanede yaşam savaşı veriyor.
Akrabalar tartıştı. dört yaşındaki çocuk hedef seçildi. Başından vurulan çocuk hayatta kalma mücadelesi veriyor. Aksaray'da Gonca Gül'de kuzeniyle henüz bilinmeyen bir sebeple tartıştı. Tartışmanın ardından anne Gonca Gül'de eşiyle fatura yatırmak için gittiği yerde araçtan indi. O sırada tartıştığı kuzeni av tüfeğiyle aracın yanına geldi. Önce kuzeni ve eşine ateş açtı. Sonra da silahını kuzeninin araçta bulunan oğluna yöneltti. Kurşun yağdırılan araçta bulunan dört yaşındaki Ramazan başından yaralandı.
Beş dakika sürmedi yani gelmesi hemen. Ha, sonra tekrar tüfek getirdi. Çocuğuma tüfek attı aracın içine. Biz zaten önde kaçtık yani tüfeği böyle.
Kanlar içindeki Ramazan'a ilk müdahaleyi annesi yaptı. Kısa sürede polis ve sağlık ekipleri olay yerine gitti. Hastaneye kaldırılan çocuğun durumu ciddiyetini koruyor. Kaçan saldırgansa her yerde aranıyor.